Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft mod tanıtımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü mod tanıtımımız sak, blok saklambacı gibi. Her blok, neredeyse her blokta, nasıl her blok demiyorum, bayağı az blok var. Bloklarda dönüşüm var. Yani arkadaşlar bunların hepsinin yapılımını göstereceğim elbet ki. Ben bunların hepsine teker teker denedim. Şu geriye bakmadım bu bölümde. Ben şurada başladım biliyor musun? Şu gerisindeki hiçbirine bakmadım. Onlara bakarım bir. Şimdi isterseniz hemen göstereyim. Bunları F şeyden göstereceğim. beş değil, önden. Heh. Elimizde böyle gözüküyorlar. Çok tatlı. Hop, bunu giydiniz mi böyle bir kek oluyorsunuz. Şu alttaki saniye doldu mu hop otomatik olarak bloğa yerleşiyor. Kıpırdadınız mı bir gidiyor. Bunu böyle çıkarabilirsiniz. Hop. Ben niye hala buyum? Alttakini çıkarmanız lazım. Burada cobblestone var, yani kırık taşımız. Heh, bozuldu da. Hop, gördüğünüz gibi böyle oluyor. Arkadaşlar şu köylüye takmayın. Ben bundan önce canım sıkılıyordu. Ben de Minecraft'ta oyun oynuyordum. Hop. Elmas. Uy. Kendime elmas gibi elmas kostümü yapabilsem yaparım valla. Hop, bu gördüğünüz gibi buraya yerleştim. Burada beni isim de gözükmüyor. Bilmiyorum, onun gözükmedi. Ondan sonra demir var. Hop. Bir dakika. He, demirmiş. Arkadaşlar bugün işte nasıl yapacağımı biliyorum. Benimki telefon Casper nasıl kopyalayıp yapıştırmayı bilmediğim için. Hop, bu da kuvars blok. Ben hepsini denedim. Hop, ben orada. Hepsini hızlı gösteriyorum. Hay, İngilizce'de bu da demekmiş. Onu öğreneceğim. Hop, böyle her şeye gizlenebiliyorsunuz. Crafting table. Hemen hemen hop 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 hop. Buraya hemen geç geç geç, bakın bakın. Hop, ben artık crafting table'ım. Hop.
Şu anda bir fırınım. Hop fırın. Hop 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 hop. Tata. Diğerlerine geçelim. İlk önce sandık. Uy, bildiğin sandık yapmışlar dedim. Blok falan yanlış yapabilir. Şimdi de. Uy, bildiğin sandığım acı. Hop T N T. T N T oldu, patlayacağım. Hoppa. Sonra böyle şey oluyorsunuz. Du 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 du. Tek merakımdan denemek istiyorum. İşe yarayacak mı? Hiç gözükmüyor. Oha. Sadece biraz parlıyor, da sorun olmaz. Hop tahta olayım biraz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini gördünüz. Şimdi size bunların nasıl yapıldığını göstereceğim. Hop. Bize lazım olanlar şunlar. Bir deri zırh komple. Deri zırhı kapat. Ondan sonra deri zırha ihtiyacımız yok. Ondan sonra istediğiniz bloğu seçiyorsunuz. Mesela camı denemedim ben. Camı deneyeyim bu arada. Ve crafting table. Crafting table'ı koyuyorsunuz. Oyun bozuldu şu anda. Az, ön, az önce de oluyor. Buraya ceket, pantolon, hop değiş. Arkadaşlar ben bir clear çekeyim. Diyeceğim yok, oyundan çıkayım gireyim arkadaşlar, hemen gel. Arkadaşlar devam ediyoruz. Heh, gitti. Koyalım. Basmış. Olmadı. Boşver. Böyle bunu koydum. Bakın gördüğünüz gibi table morph veriyor size bir tane. Ondan sonra hop buna dönüştürme bitti. Buraya geçiyorsunuz. Hatta Bozuldu bir dakika. Eh, hop. Arkadaşlar gördüğünüz gibi modumuz böyleydi. Mod tanıtımları gelmeye, gelmeye devam edecek. Arkadaşlar burada bunları ben kendi canım sıkıldı mı yaptığım bir mod. Yani mod değil aslında, burada hile kullanarak oyun oynuyorum. Herkese bu videonun sonuna geldim. Hala kanalıma abone olup like atıp videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.